TÜBİTAK yirmi iki on dokuz projesi videoma gelen sorular üzerine kısa bir video çekiyorum. Eğer TÜBİTAK projesi yirmi iki on dokuzda giderken yanınızda refakatçınız, yani J iki vizeli, J iki Dependents dediğimiz kişiler varsa, eşiniz, çocuğunuz, çocuğunuz, kayınvalideniz, çocuğunuz ve anneniz, neler yapmak gerekiyor? Onlar için de aynen kendinize yaptığınız gibi vize başvurusunda bulunacaksınız. Karşı okulun eğer şartlar arasındaysa, sigorta başvurusu istiyorsa sizden sağlık sigortasını kendiniz, eşiniz ve çocuğunuz için de alacaksınız. Gitmeden önce mutlaka D S on dokuz formunu kendiniz için istemiştiniz. Onların da isim ve soy isimleri yazan ayrı ikinci ve üçüncü sayfalar olmalı. Aynı şekilde, e, yurda girerken eğer Amerika'ysa I doksan dört formunu hem çocuğunuz hem eşiniz için ya da herhangi bir refakatçiniz için de dolduracaksınız. Karşı tarafa geçtiniz. Oradaki evraklardan da her türlü evraktan eş ve çocuğunuz veya herhangi bir refakatçiniz sorumlu. İletişim bilgilerini de okula mutlaka bildireceksiniz.